Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Gürcistan'da düzenlenen Avrupa Birliği Çekim Gücü ve Bölgenin Dönüşümü konulu konferansa katılmak için Batum kentinde bulunan Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Moldova Devlet Başkanı Maya Sandu, Gürcistan Cumhurbaşkanı Salome Zurabişvili, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'in de katılımıyla üç ülkenin A B üyeliği sürecinde işbirliğini güçlendirecek memorandum imzalandı. Batum'da Petra Kalesi'nde düzenlenen imza törenin ardından ortak basın toplantısı düzenlendi. Burada konuşan Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel, Aralık ayında Moldova, Ukrayna ve Gürcistan'ın da üyeleri olduğu Doğu Ortaklığı'nın zirvesinin düzenleneceğini belirterek, zirvenin olumlu sonuçlanması için katılacak ülkelere şimdiden hazırlık yapma çağrısında bulundu. Üç ülkenin Avrupa Birliği yolunda demokratik reformları uygulamaya devam etmeleri gerektiğine işaret eden Michel, bu ülkelere daha fazla mali yardımı çekmek için çalışmaları sürdüreceklerini aktardı. Michel, değerli meslektaşlarım, dostlar, Avrupa Birliği güvenebilirsiniz. Bu üst düzey diyaloğu sürdürmek ve güçlendirmek için elimizden geleni yapacağız. Gürcistan Cumhurbaşkanı Zurabişvili, üç ülkenin toprak bütünlüğü ve egemenlik gibi benzer sorunlar yaşadığını vurgulayarak, Avrupa geleceğimiz için savaşmaya hazırız ve bunu hedefliyoruz ifadesini kullandı. Avrupa Birliği entegrasyonu yolunda Moldova, Gürcistan ve Ukrayna'da önemli reformların uygulanmaya devam etmesi gerektiğinin altını çizen Zurabişvili, ayrıca birbirimize destek olma, birbirimizi güçlendirme taahhüdümüz var değerlendirmesinde bulundu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, üç ülkenin A B'ye doğru birleşerek yoluna devam etmeleri gerektiğine işaret ederek, biz sadece yön ve hedef noktasıyla değil aynı zamanda bu yolda üçlü ile el ele yürüme ve tam Avrupa entegrasyonunu sağlama arzusuyla birleşiyoruz diye konuştu. Batum ziyareti kapsamında Gürcistan'dan tek taraflı bağımsızlığını ilan eden Abhazya'nın işgal hattında incelemelerde bulunduğu bilgisini paylaşan Zelenski, Rusya'nın saldırgan politikasına karşı ortak mücadele etmeleri gerektiğini söyledi. Gerek Gürcistan'da gerek Ukrayna'da olsun işgalin sona erdirilmesi için ortak çalışmaların yürütülmesi gerektiğini belirten Zelenski, güvenlik ve savunma işbirliğine çok dikkat edildi. Karadeniz uluslararası deniz hukukunun geliştirilmesi gereken bir alan olmalı ve hedefimize Ukrayna girişimi, Kırım girişimi temelinde ulaşılabilir ifadelerini kullandı. Moldova Devlet Başkanı Sandu, üç ülkenin Avrupalı geleceğine sadık kaldığını ifade ederek, Batum Konferansı'nın bunun bir örneği olduğunu söyledi. Söz konusu ülkelerin Avrupa Birliği daha yaklaşması için Doğu Ortaklığı'nın son derece önemli olduğunu dile getiren Sandu, Doğu Ortaklığı, ülkelerimiz için gerçek bir başarıdır.
Birlikte Avrupa'daki görünürlüğümüzü artırıyoruz dedi. Sandu, Gürcistan, Moldova ve Ukrayna'nın A B üyesi olmakla Avrupa Birliği'nin daha da güçleneceğine inandığını vurgulayarak, Avrupa Birliği üyeliğimizde daha güçlü kılma potansiyeline sahip olduğumuza ve bu birliğin herkes için yenilikçi ve faydalı olacağına inanıyoruz ifadesini kullandı. Batum Konferansı, imza töreniyle sona erdi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.